Satır, sütun ekleme ve silme. Excel'de tablolar oluşturulduktan sonra sabit bir şekilde kalmaz. Tablolar üzerinde değişiklikler yapılabilir ve tablo tasarımlarını değiştirebilirsiniz. Çalışma sayfasında tablolar üzerine yeni satır ve sütunlar ekleyebilir veya silebilirsiniz. Örnekteki gibi bir tabloda A ve B sütunu arasına yeni bir sütun eklemek için B sütununda herhangi bir hücre seçiliyken giriş sekmesinin hücreler grubundan ekle seçilir. Açılan seçeneklerden sayfa sütunları ekle seçilir. Sütun eklemek için başka bir yöntemse hangi hücrenin soluna sütun açılacaksa o hücre seçilip sağ tuş kısa yol menüsünden ekle seçilir ve açılan iletişim kutusundan tüm sütun seçilir. Yine sütun numarası üzerinde sağ tuş kısa yol menüsünden ekle seçilerek de sütun eklenebilir. Aynı tablo üzerinde bir ve ikinci satır arasına yeni bir satır eklemek için ikinci satırda bir hücre seçiliyken giriş sekmesinin hücreler grubundan ekle açılır listesi seçilir. Açılan seçeneklerden sayfa satırları ekle seçilir. Satır eklemek için de birden fazla yöntem vardır. Bunlardan biri de hangi hücrenin üstüne bir satır açılacaksa o hücre seçilip sağ tuş kısa yol menüsünden ekle komutu seçilir. Ardından ekle penceresinden tüm satır seçilerek yeni bir satır eklenmiş olur. Yine satır numarası üzerinde sağ tuş kısa yol menüsünden ekle seçilerek de satır eklenebilir. Satır ve sütunları ekleyebildiğiniz gibi silebilirsiniz de. Satır veya sütunları silmek için silinecek satır veya sütun seçiliyken giriş sekmesinin hücreler grubundan sil komutu seçilir. Satır silmek için sayfa satırlarını sil, sütun silmek için sayfa sütunlarını sil seçilir. Satır veya sütunları silmek için diğer bir yol da satır veya sütun numaraları üzerinde sağ tuş kısa yol menüsünden sil seçeneğini kullanmaktır.